Raiden hikaye görevi Part iki. Herkes hoş geldi. Raiden hikaye görevi video çekmek, sen de beğenmek, ben de teşekkür etmek. Hadi özet parodiye geçmek. Dedim sana Yüce Shogun ama sen bizim kodun temalı bu hikaye görevinde her zaman olduğu gibi Catherine'in yanına yeni maceraya atılmak için adımımızı atıyoruz. Simbiyot gibi her ülkede olmasına rağmen tek bir beyin olan Catherine abla bize diyor ki
Doğu Dağı'nın yakınlarında çok sayıda hiçlik kurdu kutsal kiraz ağacının köklerini kemirmeye başlamış. Gidin kesin gelin.
bizim savaşçı şövalye N P C'lerin hepsinin işi gücü havacı ve koskoca Teyvat'ta biz olmasak evren yiyecek. Neyse her olayda olduğu gibi sanki bize vazifeymiş gibi haldır haldır koşuyoruz dediği bölgeye. Bir iki köpekçik patakladıktan sonra anam bir de ne görelim. Raiden Eİ abla ulti atıyor, bizi kurtarıyor.
無我の境地へ。
Oğlum o değil de şu Raiden Ei'nin ulti sesi oyuna oynanabilir olarak eklensin la. Cidden karakterin sesine çok düştüm. MiHoYo bunu parayla satsa ben gibi para verip bu sesi alacak milyonlar vardır oğlum. Ama tabi MiHoYo bu. Aklı garip çalışıyor. Neyse. Sonra soruyoruz Raiden ablaya.
Aa, lolcu asosyal karı ne yapıyorsun burada? Gold alabildin mi sonunda?
Yok be, çok sıkıldım oyundan. Baydı artık. Baktım benim askerlerim bir anladığı yok. Ben de kendim çıkıp keseyim kurtçukları dedim. Ha bir de benim hikaye görevim, ben olmam lazım.
beş yüz yıldır sıkılmayıp da seni beş yüz birinci yılda ikna eden sen nedir üstadım?
Savaş skilllerimi geliştireceğim be, üf salak sanını be. Derken başlıyoruz Raiden abla ile beraber Sakura ağacının köklerini incelemeye. Sonra bir bakıyoruz beş yüz yıl önceki savaşta hayatını kaybetmiş birkaç tane savaşçının ruhu var. Onlarla başlıyoruz muhabbete.
Aa, selamen aleyküm Ruh abi, ne yapıyorsunuz burada? Siz ölmediniz mi ya?
Ne? Ha? Inazuma'yı koruyacağım. FETÖ'cü puşlara yem etmeyeceğim ülkeme.
He abi, FETÖ'cülere bastırdık biz, yakaladık hepsini beş yüz yıl önce.
Tüm hepsini yok edeceğim. Derken Raiden abla durumu anlıyor. Aslında bunlar gerçekten de beş yüz yıl önceki savaşta Shogun adına savaşmış ve maalesef bu savaşta hayatını kaybetmiş cesur askerlermiş. Ve bu kiraz ağacının köklerinde oluşan ley hattı nedeniyle bunların ruhları burada hapsolmuş. Bu kurtçuklar köklere saldırınca da bunlar gün yüzüne çıkmış. Raiden abla bu durumu onlara açıklamadan huzur içinde öteki dünyaya gitmeleri için evet kazanacağız deyip onların hayalleriyle oynamadan onlara uyum sağlayarak durumu bertaraf ediyor. Fujitsu. Daha sonra oyun bize Raiden ablayı denememiz, onunla savaşmamız için bir sekans veriyor. Burada Raiden ablayla kurtçuklara saldırıyoruz. Ama bir bakıyoruz Raiden abla damage atamıyor. Acaba yanlış artifact mi taktı diye düşünürken Raiden abla bize diyor ki sorun yok, sadece enerjimi tasarruflu kullanıyorum. E diyoruz Raiden Hazretleri öyle diyorsa öyledir deyip çok da sorgulamadan maceramıza devam ediyoruz. O esnada bir tane gariban dede ruhu çıkıyor karşımıza. İki sohbet muhabbet ederken aslında bu dede Shogun'u çok yakından tanıyan biriymiş. Ve bize diyor ki Yüce Shogun her daim şöyle söyler.
Güzel olan hiçbir şey sonsuza dek sürmez. Zaman aktıkça her şey değişir, solup gider ve tamamen yok olur. İşte bu yüzden insanın bu hayatın tadını çıkarmalıdır falan diyor. Bir anlık şaşırıyoruz. Nasıl la bizim narsist Raiden abla diye düşünürken bir öğreniyoruz ki aslında bunları söyleyen kişi Ei abla değil de onun ikiz kardeşi olan Makoto. Makoto'yu bilmeyenler için kısa bir özet geçeyim. Makoto Ei'den önceki orijinal Elektro Arkon'uydu. Makoto ülke yönetimi konusunda iyiydi. İnsanlarla arası iyi bir Arkon'du. Sevecen, neşe saçan biriydi. Ei ise onun aksine insanlarla arası pek iyi olmayan ama tam bir savaş canavarı olan mükemmel bir savaş ustasıydı. Kısaca ikizler ama zıt özelliklere sahip ikizler olarak düşünebiliriz. Neyse dönelim hikayemize. Sonra dede bize saygıdan çay ikram etmeyi unuttum. Çaydanlığım nerede diye aranırken onu bozmamak için diyoruz ki biz getiririz çayı, çay burada yok. Normal şartlarda etrafta kurtçuklar saldırırken böyle bir mola verilmesine kızardım ama Raiden abla ile geçirdiğimiz her bir dakika benim için çok önemli olduğundan gidiyoruz Yashiro heyetinin çaydanlık almaya. Çaydanlığı ve çayı beklerken Raiden abla ile iki muhabbet ediyoruz. Burada Ei ablanın içten içe yaptığı hatanın farkına varıp dik başlı ve narsist olmasını kabul ettiğini kendi ağzından duyuyoruz. Dostlar bu diyalog geçerken ekrandan içeri girip Ei ablaya sarılıp teselli edesim geldi yala. Aferin lan MiHoYo. Cidden on numara karakter yapmışsın oğlum. Bu oyunu bu kadar popüler yapan ve ayakta tutan karakterdir kendisi bana göre. Oyunu sırf Raiden ablayla oynamak için oynuyorum desem yeridir. Neyse biraz daha Raiden ablayı övmeye devam edersem aşık olacağım anasını satayım. Sonra haberlere çıkacağız. Oyun karakterine aşık oldu evvel diye. Neyse konumuza geri dön. Çayı alıyoruz gidiyoruz dedenin olduğu yere ama dedenin ruhu çoktan huzura ermiş. Biz de onu yad etmek için oturuyoruz Ei abla ile çayımızı içerken sohbet etmeye başlıyoruz. Dostlar aslında Raiden Ei ile olan buradaki tüm diyalogların hepsi çok önemli. Her bir kelimesinin hikayeye katkısı oldukça büyük. Her biri anlamlı, her biri bize çok şey öğretiyor. Bu yüzden tüm diyalogları buraya koymak isterdim ama o zaman video yarım saat olur ki zaten videonun adı da özet parodi. O yüzden buraya geçeceğim. beş yüz yıl önceki felakette Ei abla asosyal yaşamını sürdürürken dışarıda olan bitenlerden pek bir haberi yokmuş. Bir gün Khaenri'ah'taki savaşa Makoto abla da gitmiş bizim Ei'den habersiz. Hikayesi olarak burada Celestia tüm arkonları Khaenri'ah'yı yok etmek üzere görevlendirilmiş ve Makoto abla artık orada Khaenri'ah'lar tarafından mı öldürüldü yoksa başka birileri tarafından mı o kısmını açıklamamışlar. Neyse Makoto abla bu savaşta Mokoko oluyor. Sonra da Ei abla Makoto'nun Khaenri'ah'a gittiğini öğrenince hemen atlıyor gidiyor peşinden. Ama maalesef yetişemiyor. Makoto abla Mokoko. Bu anısını anlatırken Ei abla ile beraber biz de duygulanıyoruz. İlk oynadığımda bu görevi gözyaşlarımı tutamadım oğlum. Cidden bir insanın kalbine dokunabilecek bir karakter yapmışlardı o zamanlar. Neyse ablası öldükten sonra Raiden abla kendini suçladı. Sonsuzluğu bulabilseydim eğer Makoto ölmezdi deyip kendini o savaştan beridir sonsuzluğu bulmak için beş yüz yıldır kendi zihninin dinlenme yerine hapsetmiş. Orada tek başına neyin sonsuzluğunu bulacaksa artık. Gerçi o boyutta zaman gerçek hayattaki zaman gibi işlemiyor. Daha başka işliyor. Bu konuya zaten hikayenin ilerleyen yerlerinde değineceğim. Sonra öğreniyoruz ki Sakura ağacı aslında yokmuş. Yani tüm bu savaş olurken vesaire bu Sakura ağacı yokmuş. Yani Ei bize öyle söylüyor. Savaş bittikten sonra bir anda ortaya çıktı. Ama halka bunu sorduğumuzda ise halk Inazuma kurulduğundan beri bu ağaç burada diyor. Ortada bir karmaşıklık söz konusu. Hikayenin ilerleyen kısımlarında bunun sebebini öğreniyoruz. Neyse kurtçukları pataklamaya devam ediyoruz. Ei abla ben Arkon'um, ben kaslıyım, ben güçlüyüm diyerek kurtçuklara tek başına dalıyor.
Ama bu sefer öncekinden de az damage atıyor. Sonra birden Raiden ablanın elinin ayağının canı kesiliyor. Kurtçuklar bizi hacamat edecek derken Shogun ordusunun ruhları geliyor, bizi kurtarıyor. Sonra Raiden abla felç geçiriyor. Ne oldu diye anlamaya çalışırken aslında içindeki irade olan Raiden Shogun yoldan saptığı için onu engelliyormuş. Bu ne anlama geliyor? Kısaca Raiden Shogun bizim oynadığımız Raiden Ei'nin sonsuzluk amacıyla yarattığı kendinin kopya robotudur. Ve Ei de son zamanlarda bu sonsuzluk amacından saptığı için Ei'nin bedeninin kontrolünü ele geçirmeye çalışıyor. Sonra Ei abla bu böyle olmaz. Bunu benim bir ve birde s**mem gerekiyor. Yoksa beni engelleyecek deyip başlıyor savaşa.
Sen amacımızdan saptın kardeş.
Amacın artık bu olmadığına karar verdim.
Ne yani, beş yüz yıldır boşuna mı beni bir sonsuzluk fikriyle uğraştırdın? Dın, dın, dın.
Fikrime saygısızlık etme. Ne de olsa seni ben yarattım.
Sen benim, ben senim.
Ben mi? Eğer ben sensem sen bensindir.
Evet, ben benim, sen de benim, hepsi benim.
Koyarım, sen ben olamazsın. Ben Raiden Ei. Derken Raiden Ei abla kendi yarattığı robot kopyasıyla başlıyor V S'ye. Ben ilk oynarken şunu düşündüm. Nasıl olsa kendi yarattığı bir şeyin kendisinden güçlü olmasına imkan yok. Ei abla tekler diye düşünürken biraz mücadelenin ardından Ei abla kopyasını indiriyor. Sonra tam kazandı derken bir bakıyoruz ki anam robot Shogun kendine can basıyor. Beni yendin ama irademi de kırabilecek misin bakalım diye savaşa devam ediyorlar. Ei abla bizi boyutundan dışarı atıp tüm gücüyle kuklasının iradesine karar vermiş gibi duruyor. Dışarı atıldıktan sonra ne yapsak ne yapsak diye düşünürken hikayede Ei'nin anahtarı görevi gören Yamiko teyzenin yanına koşuyoruz. Heyecanlı heyecanlı olanları anlatıyoruz.
Yamiko teyze, Yamiko teyze, elektrikler nerededir?
Koltuğun altında kalıp deyip geçiş biletini alıyoruz. Bizi Raiden ablanın iç dünyasına tekrar gönderiyor. İçeri bir giriyoruz. Bu arada dışarı atılalı beş dakika falan olmuştu. beş dakikadır savaşıyorlar diye düşünürken Ei'nin tepkilerinden bir anlıyoruz ki aslında bu ikisi beş yüz yıldır savaşıyormuş oğlum. beş yüz yıl. Yani dostlar burada zaman duruyor gibi bir şey aslına bakılırsa. Yani zaman akışı normal dünyaya göre çok daha hızlı. Bu da şöyle bir teori oluşturmamızı sağlıyor. Dışarıda geçirilen beş dakika içerideki beş yüz yıla eşit ise Raiden Ei biz onunla tanışmadan önce gerçek hayatta beş yüz yıldır içeride sonsuzluğu arıyor. Ne demek istiyorum anlıyor musunuz? Dışarıda beş dakika eşittir beş yüz yılsa dışarıdaki beş yüz yıl içeride kaç milyar yıla tekabül ediyor siz hesaplayın. Bu da teorik olarak Raiden Ei'nin aslında tüm Teyvat evreninin en yaşlı karakteri olduğunu gösteriyor. Tabii bu konuyu biraz sallamasyon yaptıkları az buçuk belli. Yani hiçbir kaynakta Raiden Ei milyar yaşında demiyor ki zaten buradaki dünya aslında Ei'nin zihninin içini anlatıyor. Burada zaman işlemez yani gibi düşünülebilir. Neyse Ei abla ile robot son bir V S atıyor. Tabii beş yüz yıl savaşın ardından Ei abla galip geliyor. Robota bu diyarın gerçek alfasının kim olduğunu gösteriyor. Sonra öğreniyoruz ki Raiden Ei'nin ultisinde kullandığı kılıcı yani Musou Ishin aslında Makoto'nun Ei'ye hediyesiymiş. Ölmeden önce bu kılıcı Ei'ye vermiş. Neyse sonradan kılıcın içinden bir tane topçuk çıka geliyor. Anam bir de ne görelim. Raiden Makoto'nun sesi bu. Karı beş yüz yıl önce kılıcı ses kaydedicisi olarak kullanmış.
Yıllar önce Raiden Ei'nin kafa yapısının değişmeyeceğini bildiğinden üzerinden zaman ve yaşanmışlık geçmesi ve değişmeye hazır olduğunda onu bulabilecek bir mesaj göndermiş Ei ablaya. Sonra duygusal birkaç sekansın ardından o topçuğun içinden bir tohum çıkıyor. Sonra Raiden abla bu tohumu yere ekiyor. Bu tohum aslında Inazuma'daki herkesin ezelden beridir var olduğunu söylediği sakura ağacıymış. Yani Ei bugün bu ağacı diktiğinde aslında geçmişte Ei'yi dikmiş oluyor. Basit bir paradoks gibi düşünebiliriz bu durumu. Bu kısımdaki sinematiği bir izleyelim.
Huh? The light turned into a seed?
The miracle tree that blesses the people, in this moment new to the world and yet to be known. When to plant it, where it shall bloom, she who brings it into being must let her heart and dreams decide. Grant it life, eh? Is this... is it really? Hmm. Eternity extends time into infinity. Dreams illuminate each moment within. When both shine in unison, the sacred Sakura blooms from the darkness, finally free from the clutches of the heavenly principles. Now the nightmare has dissipated and reality is made whole. The vision we both yearn for is still further ahead. My only regret is that I cannot witness Inazuma's future, nor can I walk this journey with you. Do you know, Ei? I am so happy right now, because my final wish has now come true. Your polearm once protected me from countless calamities. For this, I've always felt indebted to you. Though I could never repay you in full, this sacred Sakura will buy you some time until you are ready to awaken and embrace the new. What do you think? Did it do the trick? <laughs> This time, it really is goodbye, eh? <sighs> Goodbye, Makoto.
Sinematiğin ardından Yae Miko teyzenin yanına gidiyoruz. Olanları anlatıyoruz. Birkaç tane Yae Miko ve Ei arasındaki samimiyeti anlatan diyaloğun ardından Ei abla artık diktatör olmaktan vazgeçip halkı anlayıp halkın arasına karışıp bu ülkeyi koruyup yöneteceğini söylüyor. Dostlar, bu hikayeye göre o kadar kaliteli ki, o kadar detay barındırıyor ki özet parodi hazırlamak bile on dakikanın üzerinde bir video çıkmasına sebebiyet verdi. Ellerine sağlık Mihoyo. Ellerine sağlık. Kısacası kendime denk yarattım bir kukla.
Amacımı aşıladım ona. Edindim bir amaç, adı sonsuzluk. En çok da bana koyan onsuzluk diyen bu hikaye görevi bana göre mükemmeldir. Vallahi sırf bu hikaye görevindeki detaylardan otuz tane video çıkar ha. Neyse video bitti. Abone ol, beğen, yorum yap. Teşekkür etmek ben. Bay bay. Hoş.